Baş yer misin?
Nasıl yani abi? Neyin başı?
Koyun başı. Koyunun başının etini yer misin?
Kelle diyorsun abi, yerim.
Şimdi yer misin?
Alırım bir parça.
Gözünü alabilirsin. Ben her tarafını yiyorum, gözünü yerken zorlanıyorum.
Benim için mesele değil abi, ben her türlü yerim.
Bazısı kafasını yemiyor. Yahu her yerini yiyorsun. Ne farkı var? Ya hiç yeme ya da ayrım yapma. Yanlış mıyım?
Doğrusun abi. Haklısın.
Şimdi ben seni buraya kelle yemeye çağırmadım.
Tabii abi.
Dilber o adamdan ayrılmış. Haberin var mı?
Yok abi, şimdi yeni duyuyorum.
Sevindin mi?
Sevindim tabii abi, sevinmez olur muyum? Sevindim tabii.
Şimdi efendi ol. Bir adama benze. Kıza iyi davran. Gönlünü al. Dükkana da bir huzur gelsin.
Tamam abi, tamam. Aynen dediğin gibi yapacağım, söz.
Dilber'e bir fiske vurursan seni pis ederim Zahir. Uzun zamandır insan dövmüyorum, seni döverim. Bir ara veririm, bir şeyler yerim, gene döverim.
Eyvallah abi.
Akabinde seni unuturum, zaman geçer, birden hatırlarım, getirtirim buraya, gene döverim. Anladın değil mi? Çok güzel anlattım çünkü.
Çok güzel anlattın abi. Gerçekten çok güzel anlattın, anladım abi. Eyvallah, aynen dediğin gibi yapacağım.
Hadi Dilber'e görünmeden git buradan. Kızın tadını kaçırma.
Tamam abi. Emrin olur patron. Bana güvenebilirsin abi.
Allah kimseyi sana güvenecek duruma düşürmesin Zahir.
Eyvallah abi. Eyvallah.